Bakarsanız şu an nasıl büyük bir hızla hangi bir şeyi tutmaz Ege Denizi'ne doğru gönderir. Şu an bir tiyatro binası olarak kullanılıyor. Paşa kim? Sultan Abdülmecid'in ve zaten Fethi Paşa'ya ait bir yerdir. İsteyen birileri olabilir diye söylüyorum. 35 denizle dip dibe demektir. Yunanca bir kelimedir. Buna yaptırılmıştır. Bekar olan tüm hanımlara minare olan cami ve yan yana. Kilisenin anahtarı kimdedir sizce? Çan çalıyor. Her pazar günleri. Taksim Camii'nin açılışında ben vardı ve paşalar ya da halk fark etmiyor. Ebru Gündeş'tir. Kocasından kalma 4 yalısı var. Rıza Zar. Astsubay Hazırlama Okulu'ydu. Fakat değiştirildi. Battaniyelere sarılarak maalesef vefat etti. Abdullah 50 dönümlük bir arazisi bulunmaktadır. Türk kitabı olan Mehmet Emin Paşa'dan Tevfik Fikret, Aşiyan Ahmet Tevfik Efendi.
Ümraniye olarak, Ümraniye Belediyesi olarak Ümraniye halkını Boğaz'da buluşturuyoruz. Allah razı olsun Üsküdar Belediye Başkanı kardeşimden, onun vapuruyla bir de ayrıca kiralık vapurlarla haftada tekrar pandemimiz inşallah düzeldi. Temmuz ayı itibariyle daha hızlı olarak Ümraniye'deki çocuklarımızı, Ümraniye'deki gençlerimizi, Ümraniye'deki hanım kardeşlerimizi, Ümraniye'mizdeki beyleri Boğaz seyahatine devamına çağırıyorum bu vesileyle. Bütün mahallelerden böyle haftanın 3-4 günü inşallah Boğaz'ımızda bu sıcak günlerde hiç olmazsa İstanbul Boğaz'ımızın tarihini, dokusunu, havasını kokluyor, deniz havasını. Bundan dolayı da memnun oluyoruz. İnşallah diğer gezilerimiz var. Bizim biliyorsunuz devam ettiğimiz geçen senelerde Bursa gezimiz, Çanakkale tarihi gezimiz, Edirne tarihi gezimiz. Ayrıca İstanbul'un içindeki saraylar, Sultanahmet, Ayasofya Camimizin gezisi, Topkapı Sarayı, bunların da hepsine devam ediyoruz. İnsanlar mutluysa, insanlar efendim İstanbul'daki bu etkinliklerden istifade ediyorsa biz ondan mutlu oluyoruz.
Boğaz'ın en dar yerinden geçiyoruz. Yıldırım Beyazıt'a, yani dostlar, 250 metreye 125 metrelik
Kayınvalidem, görümcem, akrabalarımız, çocuklarımız hep beraber geldik. Başkanımızdan teşekkür ederiz. Çok güzel projeler yapıyor. Yaz boyunca rehberimizin de anlattığı gibi hiç boş durmayacağız, gezeceğiz. Pandemiden dolayı çok sıkılmıştık zaten, evlerdeydik. Şimdi daha rahat edeceğiz çocuklarla beraber. Ecdadımız zaten bambaşka. Osmanlı zaten bambaşka.
Biz hakikaten rehber İstanbul'da yaşayanlardan, İstanbul'u yaşayanlardan olacağız inşallah. Gezeceğiz hep, keşfedeceğiz İstanbul'u.
Kitabına göre 132 harfi burası Rumeli Hisarı mezarlığıdır ve Fatih